Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bebek oyununa devam ediyoruz. Şimdi ne diyor? Bebeği besle. Tamam. Şu kapıyı kapatalım da bebek gelmesin. Şimdi devam edelim. Altını değiştirelim ya bebek. Ne yaptın be? Nasıl oraya ışınlandın? Hı? Neden kaçıyorsun? Neden kaçıyorsun? Seni baskete atayım mı? Hoppa. Hoppa. Tamam, ağlama. Hemen seni uyutalım da. Uyu. Masal kitabını okuyalım ya sana. Sana ne okusak ki? Aa, kedi. Prens ve kedi. Ben okumayacağım ya. Direkt geçtim. Uyudun mu? Uyumuş. Sessiz olayım da. Kapattım. Şimdi televizyon izleyebiliriz. Şu kapıları da kapatalım da. Ah. Aa, tost. Bunu sipariş edeceğim. Tost makinesini sipariş edeceğim. Aa, ağlıyor. Bebek. Bebek. Neredesin? Neredesin ya? Bebek. Neredesin? Ne oldu be? Seni bir daha uyutacağım. Tamam mı? Bu arada sen konuşamıyorsun galiba.
Koş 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 koş. Bu neydi? Kim kapıyı açtı? Üf. Kapat. Bakayım açılmış mı? Tam kapalı. Bu kapıları da kapatmıştım. Neyse. Devam edeyim. Aha. Tost. Tost 40.000. Kaç TL be? Bunu alacağım.